Dürüstlük düzenler aşk yapısını, harcı ham kalırsa seven kıskanır. Yalnıza yasaklı el kapısını, sevilen sevilen çalarsa seven kıskanır. Vebali var dersen alın terinin, içini boşaltma dolmaz yerinin. Beraber yaşanan aşkta birinin gözleri dalarsa seven kıskanır. Açarsan kalbinin yüksek katını, ne köşkünü ister ne de yatını. Dosta rahvan giden gönül atını dört nala salarsa seven kıskanır. Şair etkilenir birçok isimden, bazen yaprak gibi cansız cisimden, bazen de el kadar küçük resimden ilham alırsa seven kıskanır. Kim sever gözüne hoş gitmeyeni, gönlünün dağında ot bitmeyeni, bir kalp ki sevmeyi hak etmeyeni baş tacı kılarsa seven kıskanır. Baş tacı kılarsa seven kıskanır, kıskanır.